Bazı yolculuklar geri dönülmezdir. Bazı aşklar en güvenli liman sandığın yerde seni esir eder. Bu hikaye Kanada'da başlayıp Mardin'de devam eden, kadına ve anneye yüklenen kaderlerle yoğrulan sevda, ihanet ve direniş hikayesi. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün son dönemde oldukça popüler olan ve sevilerek izlenen Uzak Şehir dizisinin gerçek hikayesine değineceğiz. Şimdi size Uzak Şehir dizisinin uyarlandığı ve aslında gerçek bir hikaye olan Kızım Olmadan Asla isimli kitapta anlatılan dramatik hikayeyi anlatacağım. Bu müthiş bir gerçek hayat hikayesi. Roman olayın mağduru Betty Mahmoody tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılında yayınlanmış, ardından bin dokuz yüz doksan birde filmi çekilmiştir. Betty bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında yabancı olduğu bir kültürde, bir ailede çocuğu için nasıl mücadele ettiğini anlatıyor. Bu hikaye çok sarsıcı. Biliyorsunuz son dönemlerde özellikle Gülseren Budayıcıoğlu'nun birçok kitabı diziye uyarlanmıştı. Gerçek hikaye dizi furyası yine devam ediyor ama bu sefer yabancı bir kitaptan uyarlanan bir dizi olarak karşımıza çıkıyor Uzak Şehir. Bu bahsettiğim Betty'nin hikayesi iki bin on yedi yılında değiştirilerek Lübnan yapımı Al Hayda isimli bir dizide de işlenmişti. Uzak Şehir dizisi de Al Hayda isimli dizideki değişiklikleri dikkate alarak uyarlandı. Şimdi çaylarınızı, kahvelerinizi alın ve Uzak Şehir'in gerçek hikayesine doğru yola çıkalım. Bu videoda Uzak Şehir'in gerçek hikayesini, dizi ve orijinal hikayedeki farklılıkları ve gerçek karakterlerin şu anda neler yaptıklarını anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk önce Uzak Şehir dizisine bir bakalım. Hikaye şöyle: Alya Albora vefat eden eşi Bora'nın vasiyetini yerine getirmek için Kanada'dan küçük oğlu Deniz ile birlikte memleketi Mardin'e gelir. Ama dönüşü kolay olmayacaktır. Albora ailesi, özellikle ailenin reisi Cihan Albora, Alya'nın oğluyla birlikte memleketten çıkmasına izin vermez. Geçmişin karanlığı, aile sırları, geleneksel baskılar sahneye çıkar. Dizide aşk, güç mücadelesi, miras çatışmaları, sadakat ve ihanete dair ikilemler yoğun şekilde işleniyor. Gerçek hikaye ise bundan çok daha etkileyici. Bu hikaye Betty Mahmoody adlı Amerikalı bir kadının gerçek yaşam öyküsü. Uzak Şehir dizisindeki Alya'nın gerçek hayattaki adı Betty. Kocasının ismi ise Modi. Öncelikle bu isimleri hafızamızda tutalım ki ilerleyen kısımlarda kimden bahsettiğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Betty hemşire olarak bir hastanede çalışıyor.
İran'dan doktorluk eğitimi için gelen Modi de okulunu bitiriyor ve bu hastanede işe başlıyor. Modi sıklıkla ırkçılığa maruz kalan bir adam. Meslektaşları sürekli İran'ı, Müslümanları kötüleyen insanlar. Bu yüzden Modi Amerika'da olmaktan pek de memnun bir adam değil aslında. Ama buna rağmen oldukça kibar, yardımsever davranışlar sergiliyor ve bu da zamanla hastalar ve çevresi tarafından sempati kazanmasını sağlıyor. Betty de Modi'nin bu tavırlarından etkileniyor. Başta sadece arkadaş oluyorlar ama zamanla ilişkileri aşka dönüşüyor. Betty önce emin değil ama Modi o kadar nazik, o kadar karizmatik ki dayanamıyor. Kısa sürede evleniyorlar. Modi'nin ailesi düğüne gelemiyor, sade bir merasimle evleniyorlar. Betty kısa sürede hamile kalıyor ve bir kız çocukları oluyor. Dizide biliyorsunuz Alya'nın erkek çocuğu vardı ama orijinal hikayede bir kız çocuğu var. Evliliğin ilk yılları her şey yolunda gidiyor, çok mutlu oluyorlar. Modi bir süre sonra İran'ı çok özlemeye başlıyor. Özellikle kızı olduktan sonra kızını kendi inancı ve kültürüne göre yetiştirmek isteği baskın geliyor. İran'a gitmek ve ailesiyle görüşmek istiyor. Modi'nin ailesi henüz torunlarını bile görmedikleri için sürekli sitem ediyorlar ve Modi en sonunda İran'a tatile gitmek istediğini eşine söylüyor. Ve her şey bundan sonra başlıyor. Betty başta bu fikre temkinli yaklaşıyor. Çünkü İran'da her zamanki gibi ortam yine karışık. Betty bu yüzden çok gitme taraftarı olmuyor ama eşi için bunu kabul ediyor. İki haftalığına İran'a gidecekler ve geri dönecekler diye anlaşıyorlar. Lakin uçaktan indiklerinde işler hemen değişmeye başlıyor. Betty fark ediyor ki o tanıdığı adam gitmiş, yerine bambaşka biri gelmiş. Modi artık soğuk, sert ve kontrolcü. İlk şok Betty için evin içinde başlıyor. Betty daha kocasının ailesinin evine girer girmez pasaportları elinden alınıyor. Dışarı çıkması yasaklanıyor, telefon kullanması yok. Artık kesinlikle özgür değiller. Ve tabii ki kültürel şok. Betty burada ilk kez İran'ın kurallarını, geleneklerini görüyor. Kadınlar başörtüsü takmak zorunda, sokağa tek başına çıkamaz, evde kadınlar ve erkekler kesin çizgilerle ayrılmış durumda. Evde kayınvalidesi ve Modi'nin ailesi Betty'nin davranışlarını sürekli kontrol ediyor. Yani anlayacağınız bu bir tatil değil, bir nevi psikolojik baskıya dönüşüyor. Betty'nin ilk günleri tam bir kabus. Küçük kızı Mehtap'la birlikte evin içinde sıkışmış durumdalar. Kocasının kuralları altında yaşamaya zorlanıyor, her hareketi izleniyor, konuşmaları kısıtlı. Modi'nin ailesi Betty'yi itaatkar bir kadın olmaya zorluyor. Betty kocasının tavırlarındaki değişime anlam veremiyor. Özellikle kocası Modi ailesini gördükten sonra ezik bir erkek olmadığını ispatlamak için eşine ve kızına daha sert davranıyor.
Ama Betty bu tatilin bitirip geri döneceklerini bildiği için idare etmeye çalışıyor. Modi tatilin bitmesine yakın Betty'ye geliyor ve Amerika'ya geri dönmek istemediğini, artık burada yaşamak istediğini söylüyor. Betty buna karşı çıktığında ise dayak yiyor. İlk birkaç hafta Betty için gerçekten travma. Yemekler, ritüeller, kıyafetler, her şey yabancı, her şey baskı dolu. Sürekli Betty'nin her hareketi, davranışı izleniyor, her şey eleştiriliyor. Çok kibar, nazik olan kocası tarafından şiddete maruz kalıyor. Üstelik ona inancına ve kültürüne göre hiç olmaması gereken bir şey oluyor. Küçücük kızı da çarşafa sokuluyor. Dışarı çıkmak istiyor ama imkan yok. Kızını alıp kaçmayı düşünüyor ama her adım ölüm riski taşıyor. Halkın gözünde yabancı, kocasının gözünde kontrol altında. Tam anlamıyla bir tuzakta. Modi'nin sevgi gösterileri yerini öfke ve tehditlere bırakıyor. Aylar geçtikçe Betty gizlice kaçış planları yapıyor. Amerikalı komşuları var Allah'tan, onlardan yardım alıyor. Gizli yollar arıyor, sınırları araştırıyor. Kar fırtınası, polis devriyeleri, karlı dağlar, her adımda ölüm riski var. Ama onun için artık korkuya yer yok. Oradan kurtulmak zorunda. Eşi ve ailesi tarafından sürekli fiziki ve psikolojik şiddete maruz kalıyor. Zorla dini inancı değiştirilmeye çalışılıyor. Betty bunlara tepki gösterdiği için de en son olarak kızı ondan alınıp uzaklaştırılıyor. Farklı bir yerde tutulmaya başlanıyor. Betty sırf kızını görebilmek için orada yaşamayı kabul etmiş gibi davranmaya başlıyor. Eşinin her dediğini yapmaya çalışıyor. Bir süre sonra eşi kızıyla birlikte kalmasına izin veriyor. Ve nihayet bir gece kızıyla birlikte sessizce evden çıkıyor. Kar fırtınalarının içinde tehlikeyi göze alarak İran'dan Türkiye sınırına ulaşıyor. Bu oldukça zorlayıcı ve tehditlerle, tehlikelerle dolu bir yolculuk aslında. Hiç tanımadığı insanlara güvenmek zorunda kalıyor Betty. Betty yabancı bir ülkede, kendi kültürüne tamamen yabancı bir yerde kızını korumak için akıl almaz bir mücadele veriyor ve sonunda özgürlüğüne kavuşuyor. Türkiye'de Amerikan Büyükelçiliğine sığınıyor ve onu hemen Amerika'ya gönderiyorlar. Kocasından boşanıyor ve çocuğunun velayetini alıyor. Kurtuluşundan bir yıl sonra Kızım Olmadan Asla isimli kitabı yazıyor. Amerika'ya döndükten sonra Betty yıllarca psikolojik tedavi görüyor. Çünkü yaşadığı şey çok büyük bir travma. Uyuyamıyor, kabuslar görüyor, hala kocasının gelip onları bulacağından korkuyor. Özellikle filmi gerçekten izlemelisiniz. Film birebir kitaptan uyarlama. Kızım Olmadan isimli filmi. Hani o filmi izlediğiniz zaman Betty'nin neler yaşadığını çok daha iyi anlayacaksınız. Betty'nin kızı Mehtap da büyüdükçe bu olayın izlerini taşıyor. Bir dönem kimliğini gizliyor, basından uzak kalıyor ama sonra o da kendi kitabını yazıyor. Benim Adım Mehtap diye bir kitap çıkartıyor.
O kitapta küçük bir kız çocuğunun gözünden bu kabus yeniden anlatılıyor. Ve gelelim Modi'ye. Modi hiçbir zaman Amerika'ya geri dönemiyor. İran'da kalıyor, röportajlarda kendini savunuyor. Ben sadece ailemi korumak istedim diyor. Ama Betty'ye göre bu sevgi değil, esaretti. Modi'nin kızı Mehtap ise bir daha hiçbir zaman babasıyla görüşmüyor, asla iletişim kurmuyor. Yani arkadaşlar, Kızım Olmadan Asla sadece bir film değil, bir annenin özgürlüğü, bir çocuğun geleceği için verdiği ölüm kalım savaşı. Şimdi geçelim Uzak Şehir dizisine. Dizide olaylar İran'da değil Mardin'de geçiyor. Yani yapımcılar hikayeyi bizim coğrafyamıza uyarlamışlar. Bu da hem kültürel hem de dramatik olarak hikayeyi bize çok daha tanıdık hale getiriyor. Dizinin baş kahramanı Alya. Tıpkı Betty gibi yabancı bir ülkede yaşayan bir kadın. Kanada'da yetişmiş modern, özgür bir hayatı var. Ama sonra aşkı uğruna büyük bir hata yapıyor. Boran Albora isimli bir adamla evleniyor. Ona güveniyor, seninle her yere gelir her şeyi yaparım diyor. Boran Mardinli köklü bir ailenin oğlu. Ailenin hem gururu hem de en asi ferdi. Yıllar önce Mardin'i terk etmiş, Kanada'ya yerleşmiş, orada eğitim almış, başarılı bir iş hayatı kurmuş. Ve orada tıpkı Kızım Olmadan Asla'daki Betty ve Modi gibi Alya ile tanışıyor. Modern, özgür, şehirli bir kadın olan Alya, Boran'ın sert ama koruyucu tavırlarından etkileniyor. Tıpkı Betty gibi. İlk başta her şey mükemmel. Alya onunla mutlu bir hayat kurduğunu düşünüyor. Ama işte hayat her zaman peri masalı gibi gitmiyor. Alya, Boran'ın ailesi hakkında pek bir şey bilmiyor. Boran hep kaçamak cevaplar veriyor. Eski defterleri açmak istemiyorum diyor. Ama ne zaman ki Boran'ın geçmişiyle ilgili sorular artıyor, ne zaman ki geçmişten biri Mardin'den haber yolluyor, Boran'ın huzuru bozuluyor ve tam o sırada gizemli bir kazayla Boran hayatını kaybediyor. Kaza mı yoksa bir hesaplaşma mı? Dizide uzun süre cevap verilmiyor ama ölümünden sonra bıraktığı vasiyet tüm hikayeyi başlatıyor. Boran vasiyetinde diyor ki, oğlum doğduğum topraklarda büyümeli, Mardin'e gidin ailemle tanışın. Alya bunu bir veda isteği sanıyor ama bilmediği bir şey var. O vasiyet aslında Albora ailesinin oyun alanı. Çünkü Boran'ın ölümü Mardin'de hiç de tesadüf gibi görünmüyor. Ailenin gözü o çocukta. Alya'nın geri dönmesi demek o çocuğun kaderinin onların eline geçmesi demek. Alya oğluyla birlikte Kanada'dan kalkıp Mardin'e gidiyor. Yüreğinde hem kocasının yasını taşıyor hem de onun isteğini yerine getirmenin huzurunu. Ama Mardin'e adım atar atmaz her şey değişiyor. O eski taş evler, sessiz koridorlar, yabancı yüzler hepsi birer duvar gibi örülüyor önünde. Alya kısa sürede fark ediyor. Ben buraya misafir olmaya değil tutsak olmaya gelmişim.
Tıpkı Betty'nin dediği gibi. Bu noktada dizi tamamen Kızım Olmadan Asla filmine bağlanıyor. Tıpkı Betty'nin İran'a gidip orada yabancı gibi hissetmesi gibi Alya da Mardin'de kendi ülkesinde yabancı kalıyor. Kültür, gelenek, aile baskısı hepsi bir araya geliyor. Betty'nin kaçışı İran'dan Türkiye sınırına olmuştu. Alya'nın mücadelesi ise Mardin'in dar sokaklarında erkek egemen bir dünyanın ortasında geçiyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde bu konuda bazı şüpheler doğuyor. Bazı karakterler Boran ölmedi diyor, bazıları ise onun ölümünü aile sırrı gibi saklıyor. Yani senaryoda ölümün ardında gizemli bir oyun olabileceği ima ediliyor. Ama resmi olarak dizi Boran'ı ölmüş olarak gösteriyor. Alya Mardin'e bir vasiyeti yerine getirmek için geliyor. Ama orada da kendi özgürlüğü için savaşmak zorunda kalıyor. Bir annenin oğlunu koruma mücadelesi bir kadının aşkın ardındaki gerçekleri fark etme hikayesine dönüşüyor. Şimdi dizi ile ilgili büyük bir spoiler vereceğim. Uzak Şehir dizisinin finalinde Cihan ve Alya evlenecekler ama düşmanları Alya ve oğlunu öldürecek. Daha önce demiştim, dizi Al Hayda dizisiyle paralel gidiyor diye. Al Hayda dizisi finalinde ana karakterler ölüyor. Malum reyting uğruna daha çok entrika, daha çok skandallar diziye ekleniyor. Bu yüzden gerçek hikaye diye izlediğimiz hikayeler hep abartılıyor. Maalesef Betty'nin hikayesi de Uzak Şehir dizisinde aşk, entrika ile değiştiriliyor. Dizide vefat eden kocasının kardeşiyle yasak aşk yaşayacak Alya. Ama oysa gerçek hayatta bir kadının kızı ile özgürlük mücadelesi anlatılıyor. Bu etkileyici hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.